Oyuncu Pelin Akıl, eşi, kızları, aile üyeleri ve yakın dostlarıyla birlikte yeni yaşını kutladı. Güzel oyuncu evinin bahçesinde küçük bir kutlama düzenledi. Doğum günü pastasının üzerinde kendinin ve ikiz kızlarının modelini yaptıran oyuncu dilek tutup eşi ve kızlarıyla birlikte pastanın mumlarını üfledi. Lina ve Ali'nin sevimli halleri dikkat çekti. Anil Altan da eşi Pelin Akıl'ı doğum gününde öpücüklere boğdu. Ünlü çift kutlamada misafirlerle güzelce eğlenip bol bol fotoğraf çektirdiler. Ben de Pelin Akıl'ın bu mutlu gününden en güzel kareleri derleyip kanalımda sizler için yeni video hazırladım değerli izleyiciler. Umarım sizler de videomu beğenir, yorum yapar ve kanalıma abone olup takipte kalmayı ihmal etmezsiniz. O halde bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Size iyi seyirler.